Son günlerde sağlık sorunları nedeniyle sık sık gündeme gelen Kadir İnanır acı haber geldi. Yeşilçam'ın usta isimleri arasında yer alan Kadir İnanır'ın ölmeden önce son sözleri sosyal medyayı salladı. Ünlü oyuncunun eşi Kadir İnanır hakkındaki tüm gerçekleri ağlayarak açıkladı. Kadir İnanır'a bakın ne oldu. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk sinemasının efsane ismi Kadir İnanır, 24 Mart'ta Beykoz'daki evinde aniden rahatsızlanarak Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Beynine pıhtı atması sonucu inme geçiren İnanır, acilen operasyona alınmış ve durumu ciddiyetini koruduğundan tedbir amaçlı entübe edilmişti. Yoğun bakımda geçirilen zorlu süreç, 27 Mart'ta durumunun iyiye gitmesiyle birlikte ekstübe edilmesiyle biraz olsun rahat bir nefes aldırmıştı. Ancak Kadir İnanır'ın yoğun bakımda uzun süre devam eden tedavisi hayranlarını endişelendirmeye devam etmişti. Tam 4 aylık yoğun bakım sürecinin ardından normal odaya alınarak taburcu edilen usta oyuncu bir kez daha sağlığına kavuşmuş gibi görünüyordu. Ancak geçtiğimiz Temmuz ayında akciğerinde oluşan enfeksiyon nedeniyle Yeditepe Üniversitesi Koşuyolu Hastanesi'nde yeniden yoğun bakıma alınması sevenlerini bir kez daha üzdü. Bu kez felç geçirdiği ve ağır konuşmaya başladığı iddiaları ortaya atıldı. Ancak Kadir İnanır'ın hayat arkadaşı Jülide Kural bu haberleri kesin bir dille yalanladı ve usta oyuncunun sağlık durumu hakkında endişelenen herkese net bir açıklama yaptı. Kadir İnanır'ın sağlık durumu ile ilgili bu belirsizlikler, sinema dünyasının efsanevi ismini sevenler için büyük bir merak konusu olmaya devam ediyor. Hayatının bu zorlu döneminde güçlü duruşu ve sevdiklerinin desteğiyle yeniden sağlığına kavuşması umulan Kadir İnanır, Türk sinemasının unutulmazları arasında yerini korumaya devam ediyor. Kadir İnanır'ın sağlık durumu ile ilgili son dönemde çıkan asılsız haberler hem hayranlarını hem de ailesini derinden sarsmış durumda. Uzun süredir tedavi gören usta oyuncunun durumuna ilişkin çıkan spekülasyonlara Kadir İnanır'ın hayat arkadaşı Jülide Kural son noktayı koydu. Kural yaptığı açıklamada Kadir'in tedavisi olumlu yönde devam ediyor. Elbette uzun zamandır hastanede olmanın getirdiği psikolojik bir ağırlık var. Ama Kadir'in sahip olduğu güçlü irade bu süreci de atlatacak. Felç geçirdiği haberleri tamamen yalan. Böyle haberler nereden çıkıyor? Anlamıyorum. Yalan haberlere kulak asmayın lütfen diyerek endişeli bekleyiş içindeki herkesi sakinleştirmeye çalıştı. Ne var ki önceki gün Kadir İnanır hakkında çıkan başka bir haber ortalığı daha da karıştırdı. İddialara göre usta oyuncunun vefat ettiği ileri sürülmüş ve bu söylenti kısa sürede büyük bir yankı uyandırmıştı. Ancak bu haberlere hızla yanıt veren Kadir İnanır'ın yeğeni Levent İnanır, Habertürk'e yaptığı açıklamada amcasının hayatta olduğunu belirterek bu asılsız iddialara son noktayı koydu.
Bu tür yanlış bilgilendirmeler hem İnanır ailesini hem de geniş bir hayran kitlesini derin bir üzüntüye boğarken, aynı zamanda Türk sinemasının bu efsane isminin sağlık durumu ile ilgili doğru bilgilere ulaşma ihtiyacını da gözler önüne seriyor. Jülide Kural'ın açıklamaları, Kadir İnanır'ın sağlığı konusunda spekülasyon yapmadan resmi açıklamaları beklemenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Usta oyuncunun tedavi süreci devam ederken, hayranlarının da bu süreçte ona olan inançlarını ve desteklerini koruması, Kadir İnanır'ın bu zorlu dönemi atlatmasına yardımcı olacak en büyük güçlerden biri. Türk sinemasının sembol isimlerinden biri olan Kadir İnanır'ın sahip olduğu güçlü irade ve sevdiklerinin desteğiyle bu süreçten de güçlenerek çıkması umuluyor. Bu zorlu dönemde çıkan yalan haberlere kulak asmayarak yalnızca resmi açıklamalara itibar edilmesi gerektiği bir kez daha vurgulandı. Kadir İnanır, Türk sinemasındaki yeri ve izleyicilerinin gönlündeki değeriyle her zaman anılmaya ve sevilmeye devam edecek. Sinan Akçıl yeni şarkısının adını Kadir İnanır olarak duyurmuştu. Ancak Kadir İnanır'ın sağlık durumu nedeniyle bu ismi kullanamama kararı aldı. Akçıl konuyla ilgili yaptığı açıklamada, "Maalesef haberler doğru, saygımız sevgimiz sonsuz. Kadir İnanır şarkısının adını Aslan Parçası olarak değiştiriyoruz. Eşi, değerli hanımefendi Jülide Kural ile bizzat görüştüm. Ancak Kadir İnanır adı için izin alamadık. Canları sağ olsun. Önce sağlık sorunlarını tamamen atlatsın, dilerim dev adam gerisi kolay dedim. Bu açıklama, Sinan Akçıl'ın Kadir İnanır'a duyduğu derin saygıyı ve gösterdiği hassasiyeti net bir şekilde ortaya koydu. Kadir İnanır, Türk sinemasının yaşayan efsanelerinden biri olarak sadece bir şarkıya isim olmanın çok ötesinde, milyonların gönlünde yer etmiş bir figür. Sinan Akçıl'ın bu durumu anlayışla karşılaması ve Jülide Kural'ın ricasına uyarak şarkının adını değiştirmesi, bu saygının en büyük göstergesi oldu. Yeni adı Aslan Parçası olarak değiştirilen şarkı, Kadir İnanır'a duyulan sevgi ve saygıyı simgelemeye devam edecek. Akçıl, bu süreçte sağlığın her şeyden önce geldiğini vurgulayarak, Kadir İnanır'ın en kısa zamanda tamamen iyileşmesi dileğini de dile getirdi. Bu süreç sanat dünyasında dostluk ve saygının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. İbrahim Tatlıses, Türk sinemasının efsanevi ismi Kadir İnanır ile yıllar önce çekilmiş bir fotoğrafını sosyal medyada paylaşarak usta oyuncuya olan sevgi ve saygısını bir kez daha gözler önüne serdi. Tatlıses bu fotoğrafı paylaşırken İnanır'ın içinde bulunduğu zor sağlık sürecine dair dileklerini ve dualarını da iletti. Ünlü sanatçı gönderisinde şu duygusal ifadelere yer verdi. Türk sinemasının değerli oyuncusu, değerli dostum Kadir İnanır ağabeyime Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tüm dualarım seninle Kadir Usta. Bu sözler, yıllardır Türk sanat dünyasının iki önemli ismi arasında süregelen dostluğun ve saygının ne kadar derin olduğunu bir kez daha ortaya koydu.
İbrahim Tatlıses, müzik dünyasında olduğu kadar kişisel ilişkilerinde de samimiyeti ve dostane tutumuyla bilinen bir isim olarak Kadir İnanır'a olan bağlılığını bu paylaşımıyla güçlü bir şekilde ifade etti. Paylaştığı bu nostaljik fotoğraf hem Tatlıses'in hem de İnanır'ın kariyerlerinin zirvede olduğu yıllardan bir kareyi yansıtırken, aynı zamanda bu iki büyük ismin yıllar süren dostluğunu da simgeliyor. Tatlıses'in samimi dilekleri ve içten duaları, Kadir İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili olarak hayranlarının hislerine tercüman oldu. Bu paylaşım, İbrahim Tatlıses'in Kadir İnanır'ın sağlığına kavuşması için duyduğu derin arzuyu ve Türk sanat dünyasının bu büyük ustasına olan sevgisini gösteriyor. Aynı zamanda iki sanatçının birbirlerine olan saygı ve bağlılıklarının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Kadir İnanır için edilen bu dualar, onun en kısa zamanda sağlığına kavuşmasını dileyen binlerce insanın hislerini yansıtıyor. Başka bir videoda yeniden buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sizlerin desteği bizim motivasyon kaynağımız. Her bir beğeni, her bir abonelik bize daha fazla içerik üretme gücü veriyor.